Bismillahirrahmanirrahim. Bir insan kendisi ve varlığı aslında kendine ait olmadığı halde kendinin zanneder. Elbette o varlığı kül diye nitelendirdiğimiz varlıktan ayrı görürler. Cüz adını verdiğimiz nefsi cüz'iyeye ızdırari ölüm gelip çatmadan Allah'a verilmesinin edepten olduğu bilinmelidir. Zira bunu kendimizinmiş gibi tahayyül etmemiz en büyük şirktir. Türkçe'de kül, yanmış bir odunun veya kömürün geride kalan artığıdır. Kalan artığa yok olduğu halde cüz diyoruz. Cüzün vücudu yoktur. Külden arta kalan bir nesne olduğu için ona varlık verince külden kopmuş emare diyoruz. İşte bu emare konuştuğumuz hayaldir. Vücudumuzun 3/4'ü su, gerisi de kara parçası olan tenden ibarettir. Cenab-ı Allah bizi su ve topraktan yarattığını buyurmaktadır. Ayetler, su ve topraktan yaratılmış ten giysisi olan cüz'i nefse bağlanmamak gerektiğini bize bildirmektedir. Çünkü bu dış özellikler gidicidir. Kalan, gizlenen, baki olan haktır. Çünkü o hakkın varlığı olmasa su da kendini çeker, ten de yere dağılır. Bu duruma hayat diriliği denir. Bu ise Allah'ın kendisinin bilinmesini arzu ettiği aşktır. Aşk, aydınlatıcı lamba gibidir. Batın dediğimiz Allah aşkı, insan suretini ve tevhid suyunu halk etmiştir. Bu aşk olmasaydı her şey kurur ve cansız olurdu. Allah evvela aşkıyla zuhur etti. Göründüğü her şey aşktan ibarettir. Bizler, yukarı alemler dediğimiz latif varlıkta aşk ile muhabbetteyken, bu hayal aleminde suretlerle göründük. Bu suretlenmeden sonradır ki, nispet benliklerimiz mana aşkını gizleyerek hayvani olan geçici şehevi duygulara aşk der olduk. Hasılı, bu durumda hem yaratanı hatırlamaz olduk ve hem de geçici olanlara aşk zannıyla baktık. Mana aşkının zuhur eylediği yer, zahiri geçici aşktır. İşte, mana aşkının kaynağı Allah iken, biz kendi suretimizden ibaret olan emanet tecelliyi esas zannedip ona bağlanıyoruz.
Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş, Hacı Bayram ve birçok veliler suret aşkını manaya bağladılar. Suret gidince mana meydana çıktı. İşte esas gizlide olan mana aşkının zuhuruyla evliya ve enbiya o mutlak aşkın ateşine pervane gibi düştüler, yandılar. Allah'ta fani oldular ve sonsuz olan Allah'ın vahdaniyetinde Allah'ta diri olup Allah'la müşerref oldular. Pir Seyit Mustafa Altun.